Сука, сука, блять, буду вечно повторять. Сука, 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 блять, оп, давай, давай опять. Сука, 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 блять. Yeah, I like it. Wow. Нормально.
I know И чё? What you want.
What you want?
Your mama asked what's going on.
Going on?
Close your eyes and follow me.
Давай, давай. Follow me.
Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ahmetciğimle beraber fırında sütlaç yapmayı öğreneceğiz. Şaka yapıyorum. Bugün Ahmet <laughs> ne öğreneceğiz?
Fırında yapmayı öğreneceğiz. Fırında
Tamam dur bekle, anlatayım çocuklara oyunu, bekle gelme. Bugün elimizde Zeus'larımız var. İlk başta Zeus'larla biz vuruşacağız. Oldu ki <laughs> ha vuruşacağız.
vuruşacağız abi.
Baktık ki Zeus'lar olmuyor. Tabancayı çekeceğiz. Bunu da yeni ekliyorum Ahmet. Tek tek. Herkes bir kurşun bir kurşun sıkacak.
Klik klik bom. Eline Deagle alırsan ne olacak?
Almayacağım.
Tamam hadi.
<laughs> Almaya gidiyordum. Peki Ahmet sana bir soracağım ilk önce.
Heh.
Ee, saçlarımı yeni halini beğendin mi?
Harika, mükemmel.
Peki böyle Taner size benzemiş miyim?
Yok.
Ha.
Oğlum Taner Smith olabilmek için gırgıslı olman
Ben gerçek Joker'im ha. Senin amına koyarım.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni siksin. Amına koyayım, Joker benim. Sikerim seni Yasin ha. Beni sinir etme bak.
lazım.
Ne?
He?
<laughs> Amına koyayım. Akuva diye atlıyorsun ha.
Oha, oradan nasıl öyle ulaştı lan o?
<laughs> Bilemiyorum kardeş. E kanka şimdi peki benim Zeus'um bitti. Senin Zeus atmanı mı bekleyeceğim ben bana?
Ne?
Yani ben Zeus'umu attım sana değmedi. Sen atmadın daha ne olacak?
Ee, ben, ben atacağım o zaman işte.
Ee,
Hmm. Şöyle ben bir açılışı yapayım. Oha ya abi seksen sekiz ne ya? Zeus nasıl seksen sekiz vuruyor?
<laughs> yapacak bir şey yok kardeş.
Of, ilk kez yenileceğim bu çocuğa bugün.
Ha, kırık kırık bu ne yapan be yarak. Babalar geldi Ahmet. Hadi gel. Hadi. <laughs> Oha amına koyayım.
Sakin ol. Sakin ol.
Ahmet ben bu oyun için doğmuşum Ahmet. Oy! doksan beş mi?
Eee işte Zeus nasıl doksan beş vurur değil mi? Ananas.
Ananas. Nasıl vurdu?
Düştüm.
Ha. Flash'ını sikeceğim ha şimdi. Flash niye atıyorum pezevenk? Ha siktir.
Aha. Gel bakalım cicim buraya. Ben niye korkuyorum ki? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Kanka öyle olmaz amına koyayım. O onun amacı kalmadı ki.
Niye amacı kalmadı kardeş?
Ya sikeceğim yapacağınız işi ya.
Vurmayaydın. Kalk dedim mi kalkacaksın kardeş.
Kalk dedim mi kalk lan.
Lan amına kodum <laughs> pezevengi seni.
Niye kendini kör ettin Boncuk?
Boncuk kim amına koyayım, ben boncuk değilim. Ah siktir.
Gel buraya gel.
Amına koyayım, ben gerçek jokerim ha.
Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni siksin.
<laughs> Sıkarım ha. Kanka çok yaklaşma ama.
Kardeş <laughs> Zeus var elimde, ne yapacağım kardeş?
<laughs> Sikeceğim ben anı. Kanka böyle kaçayım.
Kaçacak mı böyle?
E kaçacağım amına koyayım.
Umurumda değil, gel T'ler görevi o zaman.
E terör görevi. Ben niye üstüne gidiyorum amına koyayım? E biz de silahla çatışamayacağız o zaman amına koyayım. Ya amına koyayım, bunun ne amacı kaldı ki?
Ağlayacaksın, ağlayacaksın hadi.
Ağlayacaksın diyorsun da. Ben hiç o zaman şey yapamayacağım.
Ee,
Oo sikerim seni şimdi ya.
ne oldu ya?
Sen ağlıyorsun. Sen Abdülhamit'i savunuyorsun.
He. Bu arada bak ben grenade atmadım, sen grenade atıyorsun.
Attın az önce. E şimdi attın.
Bak grenade böyle atılır.
Hadi köyüne.
Oha Mehmet, oha.
Adam öldü amına koyayım. <laughs> Ya. Ağlama lan.
Mehmet, Fizandan vursaydın o revolver'ı.
Anne kafam yanıyor. He?
Fizandan vursaydın revolver'ı kanka.
Revolver değil o. Zeus.
Bak grenade atma işte, grenade atma.
Tamam atmayacağım.
Atma şu grenade'i.
Az siktir. Tek tek. Geç karşıya, geç karşıya, yukarıya karşıya.
Tamam erkek ol gel buraya. Gel, erkek ol gel.
Ee işte bu, işte bu sonunda. Hayır ya.
Tamam. Tamam gel şöyle, gel şöyle, gel şöyle.
Uzaklaş, şuraya git. Tamam. Ka
Bakayım silahına, silahın ne? Oo abi.
Sende de revolver'dı derdi.
Tamam.
Tamam. Lan uzaklaşsana.
Bir daha söyle.
Hadi, hadi, hadi.
Tamam mı?
Al. Revolver var amına kodumun, bir de bana laf diyor. Oy. Oy. Oy.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Neydi?
O neydi? O neydi abi?
Tamam iki tane, üç tane sıktı.
Hayır boş yapıyorsun ama bak zıplıyorsun.
Ya ha, tamam ağlama. Oy çenemden vurmuşum ha. Kaç canım vardı?
Eee sus lan.
Sus lan ne lan?
Ben ilk başta sen Zeus atmadın sandım. Kaçtım o yüzden.
<laughs> Tamam.
Grenade yok, grenade yok. Bak şimdiden söylüyorum.
<laughs> Burnuma geldi amına koy.
Burnuma geldi amına kodum. Ay.
Gel buraya.
Hadi köye. Vallahi sıkarım.
Kalk dedim mi kalkacaksın, gel buraya.
<laughs> Ya sikerim ha.
Kanka niye kaçıyorsun, gel buraya.
Ya niye geçeyim? Kanka hiç kaçarı yok ki bunun.
Ağlayacaksın. Oğlum o zaman sabrı, sabredeceksin, sabır.
Hiç kaçarı yok. Klik klik bum ne yapan be yarak.
Eee. Kalk dedim mi kalkacaksın.
Bomba atmak yok bu sefer, söz ver.
Tamam söz.
<laughs> İyi geldi ha.
Hmm.
Üstüme mi atlayacaksın şerefsiz? Ay!
Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi.
Şerefsiz herif ya.
Kalk dedim mi kalkacak.
Ya bunu da kaybetmezsin ya. Bu hayatta hiçbir kayıp kahvem yok. Kanka bomba atmayak artık, yeter amına koyayım.
Aa, şeyim yok, Zeus'um yokmuş, dur. Benim Zeus.
Bana ne? Bana ne?
Aldım bile.
Bana ne hadi.
Tam bomba atmak yok.
Ha, hadi. Kafama atacak mısın gibi geliyor ama. <laughs> Niye kaçıyorsun? Kahpe misin sen? <laughs> Niye kaçtın oraya kadar?
Kafanı karıştırdım.
Kanka bomba atma bak, atan orospu çocuğu.
<laughs> Tamam atmayacağım. Grenade atmak yok.
Tamam. Granit de yok, bomba da yok. Patlayıcı bir şey atmak yok.
Abi ben öldüm.
Ananı sikeyim.
Tamam zaten Zeus'um yoktu. Ya.
Ben sana niye? Ya orospu çocuğu. Bana deagle aldım diye laf yapıyorsun.
Ya.
<laughs> Neden deagle alıyorsun?
Benim de kılım bu, benim değil ki.
O zamandan böyle ölmüyordun.
Ee, ölmedim kanka.
Senin niye Zeus'un yoktu? Sen de mi Zeus'u yanlışlıkla attın az önce? Ananı sikeyim.
Kaçma gel buraya.
Ananı sikeyim, görünüyor muydum?
Evet. Keşke benim gözümden görebilseydin o halini.
<laughs>
<laughs> Kolların ellerin dışarıda böyle, ayakların.
Gerçekteki halim amına koyayım. Görünmüyorum ki.
Taktikler taktikler.
Ee, kahpe seni. Ya ben bunda da niye yeniliyorum ya? üç el aldım, iki el aldım ilk başta yenileceğim dedi adam. Şom ağzını sikeyim ya.
Oh! <laughs> Lan amına kodum kafama niye atıyorsun? <laughs> Oha Ahmet oha! Alırız.
Aha. Ne?
<laughs> Bak gel.
O neydi? Gel buraya gel. <laughs> Bomban da bitti.
Seni amına kodum.
Salaksın oğlum. Sen sanki böyle bir heyecanlanıyorsun tıpkı bir yavru köpek gibi. Havluyu ay şey heyecanlanıyorsun. Akıllılık ettin dayı, tebrik ederim bu sefer.
Niye?
<laughs> on altıya dört yenileceksin.
<laughs> Seni amına kodum.
Neden bu kadar kötüsün? Vallahi bomba bomba atmayacağım ben sana ya.
Bir senin bu...
Sen hak etmiyorsun çünkü. Ona beş abi.
<coughs>
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben çok salakça sakladım.
Devre arası yorumlarınızı alalım.
Ee, kanalıma like atıp abone olun. Götümü de tıraş etmemi istiyorsanız lütfen beğeni yapın.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni siksin.
Dislike atacağım.
<laughs> Dislike atarsan sıçarım ağzına.
Hop bir anda. Hop Aha sen de vurdun.
<laughs> Neyi vurdum?
Kanka on canım vardı.
<laughs> Ben yemedim ki, sen yedin mi?
Ee, sen vurdun da yedin ya.
<laughs> Bir de salak gibi durmuş önümde amına koyayım. Ya cidden içeriye mi gireceğim ben şimdi? Ananı sikeyim. <laughs> Kahpe. Ya neden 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 bunu yapıyorsun bana?
Nasıl oldu? Senin beynini <laughs> zırlatmayı seviyorum çünkü.
Sus dedim susacaksın lan. Tüt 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 tüt. Ee, ne oldu şimdi? Uy kafa yedi.
Aa.
Eli hızlı olan kazanıyor kardeşim.
Belli.
<laughs> Orospuluk yapma. Belli.
Abi nasıl gelmedi o? Aynı yerden vurdu.
Gelmedi kardeşim. Bilemiyorum.
on bire sekiz oldu. Gene yenileceğim ya.
Ha, totem yapıyor orospu.
Evet, totemi attım, hadi gel. <laughs>
<laughs> Ananı sikeyim ya. Kaç canım var? Hiç yemedim değil mi?
Yeah. Eli hızlı olan kazanır kardeş.
Elini sikeyim.
Bana mı dedin sen onu?
Yo. Sende ne alakası var amına koyayım? Ya şu orospuluğu ne zaman bırakacaksın ya? Sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? <laughs> Ah siktir, bekle. Tek tek. Geç karşıya geç.
Tamam.
Karşıya geç. İlk ben, ilk ben, ilk, ilk ben sıkıyorum.
Çık oradan, çık oradan, ne yapıyor? Tam sık.
Ya bu ne amına koyayım ya? <laughs> Oğlum.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Amına kodum. Şunu alma alma.
Lan sana ne? Deagle almışsın ilk.
Kardeş ya. Yenemeyeceğimi düşündüğüm için almıyorum Deagle'ı falan. Gerçi fena da vurmamışım ha. <laughs>
seksen dört ne ya? İlk ben vurmuşum amına koyayım, ölmemiş ya.
Oy.
Ne yapıyorsun gerizekalı herif?
<laughs> Beynim döndü amına koyayım. Ya senden korkanın amına koyayım. O ne Ahmet? O ne? Ahmet kahpelik yapma bak.
Bir de Deagle almış utanmadan. Deagle almış ha. Korkti, korkti. <laughs> Arsi.
Şimdi yok mu benim peki on dörtten on altı yapmam direkt?
Oy, hadi bakayım.
Hadi yapayım mı lan?
Yap bakayım. Nasıl yapıyorsun? B on dört lan.
Sabunla.
Amına koyayım alamadım elimi. Tek tek. Ya kanka bak bekle bekle.
Kanka tek tek işte. <laughs> Allah Allah.
Abi senin hiç sabrın mabrın yok mu? Bak sen bu oyunu bozuyorsun.
Kanka vurdum işte. Sanki iki üç mermide öldürmüşüm gibi konuşuyorsun.
Bir de uzaklaşmıyorsun kanka, dibimden sıkıyorsun.
Kanka uzaktan da öldürüyorum, yakından da öldürüyorum. Ne fark eder?
Ya ne anlamı var bunun? Al amına koyayım.
Ya, ne yapıyorsun?
Ya siktir git lan.
<laughs> Sen şimdi boku yedin oğlum. Arkadaşlar ne kadar ağladığını görüyoruz şu anda.
Gel de öldür amına koyayım. Hadi gel de öldür.
Gel de öldür.
Hadi gel öldür. Şerefsiz köpek seni. Ananı sik.
Sen şimdi ne yapmaya çalışıyorsun onu anlamadım.
<laughs> Sen kahpelik yaptın.
Sen, ben ne yaptım oğlum?
Öyle. <laughs> Yok.
Mehmet sanki seni mermi yağmurunda tutmuşum gibi konuşuyorsun. Gene hakkım yeniyor. Gene cillazılıyor.
Ha, öyle mi?
Gene cillazılıyor.
Geçen ne yaptın sen? Sen geçen ne yaptın?
Gene cillazılıyor.
Bir dakika, geçenki videoda ne yaptın sen?
Gece gene cillazılıyor.
Ee, gene cırlazılıyor. Yine cırlazılıyor.
Gene, gene ezilen taraf benim. Gene her zamanki gibi.
<laughs> O nasıl bir laf amına koyayım?
Mağdur olan, mağdur olan taraf benim. Şimdi sen tepeye de çıkmışsındır.
Ay. Seninle kavga etmenin en iyi yanı sürekli sürekli benim kazanmam. Ee, ne oldu Ahmet? Gücün yetiyordu değil mi Zeus'layken? A W P'ni de al gel lan hadi.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun oğlum? Açtın hileyi şimdi de hadi gel bakayım. Orospu. <laughs> Al.
Ee, sen öyle yarrak yaparsan ben de böyle yarrak yaparım.
Bu arkadaşlar bu neyse bu kahpe.
Sen kendi, insan kendi yarrağını görmeden tamam mı? Neyse çok teşekkür ederim.
Aynen öyle. Hadi beğenin like atın amına koyayım video işte.
Olay.
Çık git lan buradan hadi siktirin gidin.
Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni siksin. Amına koyayım Joker benim. Sikerim seni Yasin ha. Beni sinir etme bak. Ananı sikeyim.